Merhaba, ben Ertona.
Ben de uslanmaz.
Bugün bir video kanalı açtık ve bu ilk duyuru videomuz. Tek tek ve bazen de ikimiz video çekeceğiz, oyun videosu çekeceğiz. Senin çekmek istediğin videolar ne? Sen tek tek ne çekebilirsin? Bir söyle mesela.
Yani Wolf Team çekebilirim. Başka Minecraft çekebilirim. Neler olsa çekerim.
Ben de mesela Portal çekeriz. Saints Row çekeriz.
Hepsini çekeriz ya, sorun yok.
Şey de çekeriz bak, Payday diye bir oyun var, o da güzel baya. Yaklaş lan, görünmüyor.
<laughs>
Onları çekeriz. Daha bir sürü oyun çekebiliriz. Bunu açıklama kısmına koyarız ha.
Yani şimdi biz size bu videoyu birazdan bitireceğiz. Oyun içinde çekeceğiz bir alanda. Bir alanda benim kameramda, bir alanda onun kamerasında. Öyle. İşte burada bitirelim değil mi videoyu?
Bitirelim. Bundan sonra da ne çekelim? Minecraft.
Minecraft'ta başlayalım. Hadi bismillah.
Tamam hadi.